Kaç puan almışsın oğlum sınavdan?
Baba üç yüz kırk üç almış.
Alo dayı, nasılsın, iyisin? İyi ben de sağ ol. Oğlan kaç aldı?
dört yüz on yedi almış.
Yüksek almış bu ya. Dur teyzemin kızı salaktır, onu arayalım. Alo teyze. Ya sana ne, nasılım, iyi miyim? Kızı kaç aldı onu söyle.
iki yüz altmış dokuz.
Oo, sağlık olsun. Bizimki üç yüz kırk üç aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi. Oğlan kaç aldı kesme.
iki yüz iki.
Uf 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 uf. Sağlık olsun abi. Bizimki iki yüz altmış dokuz. Evet, en rezil sizinki şu an. Hadi. Ne bak ya, bir hale bizde kaldı. Kimi arayak?
Bacanağı ara, onun oğlu disleksi ya.
Ha şu B'leri de gören. Dur arayayım. Alo. Bacanak, oğlan sıçtı mı?
He ya, barajı geçemem.
Eee o bizimki iki yüz iki ya. E, iyi iyi hadi. Ne yapsak, kimi arasak, barajı geçememiş ki ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım, o batırmış.
İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi.
Oğlum sen de ana sınıfı karneni çıkar. Alo amca. Bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi?
üç yıldız.
Abo bizimki beş yıldızmış daha kaç sene önce. Hadi amca.